Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere birbirinden güzel çeyizlik havlu modelleri göstereceğiz. İsterseniz iğne oyası olarak, isterseniz tığ işi olarak yapabileceğiniz birbirinden farklı örnekler. En çok sevilen, en çok tercih edilen modelleri sizler için bir araya topladık. Sizler de beğendiğiniz modeli beğendiğiniz havlu kenarına yaparak farklı örnekleri ortaya çıkartabilirsiniz. Bunun gibi ve daha fazla paylaşımlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler.